Balıkçılar enişte otur amca. To to to.
Öpücük at bana. Ne yapıyorsun Birce?
Ayaklarımı boyadım.
Birce ayaklarını boyuyor. <laughs> Bugün boyama günümüz değil mi kızım?
Evet.
Bugün Birce her yerini boyadı. Renkleri sayalım mı sırayla?
Evet. İşi.
Yeşil. Evet, diğer renkler.
Anne, anne işini bitirdim ben.
Tamam, yeşili bitirdin. Diğer rengi görelim Birce.
Sonra
Diğer rengi görelim, görelim, görelim. Ne renk o? O ne renk? Sarı mı? Sarıyı mı bitireceksin şimdi Birce? Diğer renkler, hani bebeklerini boyadın mı sen? Aa, merhaba Birce. Beni de mi boyadın? Beni de boyadın Birce.
sen seni de boyayacağım. Bekle. Gel.
Aa, boyayacak mısın bu bebeği de?
Evet. Gel.
İsmi ne bebeğinin?
Tu. Kay bebek gel bakalım.
Kel bebek. Ha ha, gel bebek, gel bebek. Birce seninle boyama oyunu oynamak istiyor. Oynayacak mısınız Birce Hanım? Dur, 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 dur. Hop, Birce tokasından memnun değilmiş. O zaman bu tokayı da koyuyoruz kenara.
Gel bakalım bebek.
Kel bebek. Hmm, kel bebek. Merhaba.
Gel sen kaldı. Boya yapalım.
Boya mı yapıyorsun?
Evet.
Ne renge boyuyorsun bebeğini?
Sanırım.
Sarıya boyuyorsun.
Çok tatlı oluyorsun bebek. Bu bir şey oldu.
Ne oldu?
Bakın işim, işi bitti ya. Ben yaptım bunu ben. Bunu ben yaptım bak.
Şimdi sırada hangi rengimiz var?
Bak bunu ben yaptım bebek.
Sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Aa, anneciğim ayaklarını da mı boyadın?
Evet ben boyadım.
Ellerin?
<laughs>
Ellerin de boya olmuş. Aman Allah'ım. Evet, oyundan sonra banyoya girmen gerekiyor değil mi kızım?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Lütfen Birce. Bıcı bıcı yapmak ister misin?
Banyo yapmak ister misin?
Ay.
Yapmak zorundasın ama. Ellerin çok boya olmuş, ayakların, bebeklerin, aman Allah'ım. Neler yaptın böyle? Aa, her yerini boyamışsın Birce. Ben sana her yerini boyama dedim, boyama dedim, boyama dedim anneciğim.
Ne boyayacağız?
Aha. Siyah. Senin en sevdiğin renk hangisi bebeğim?
Siyah.
Siyahı mı seviyorsun? Bence daha güzel bir rengi sevebilirsin. Hop. Bütün boyaları bitirdin. Minik cadı. <laughs> Bebeklerini de boyamışsın. Ellerinde öyle, aman Allah'ım. Bir de bunun temizliği var. Neyse bakalım. Biraz daha oynuyorsun. Sonra bıcı bıcı yapacağız.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Evet.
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 Evet. Sonra ne yapacakmışız? Bıcı bıcı zamanı. Yıkanacağız değil mi bebeğim? Aferin kızıma.
Bu yıkansın olur mu?
Bebekleri de yıkayacaksın. Baksana ne hale gelmiş bebeklerin.
İyi.
Eyvah.
Ellerim, ayaklarım hepsi boya olmuş.
Hepsi boya olmuş. Eğlendin mi peki?
Ama şimdi yeniliyorum.
Öpücük atar mısın anneye? Hoşça kal. Bay bay.